Döner ve kebap salonundayız. Ee, burada şu an itibariyle saat sabahın yedi buçuğu, ee, ciğer kavurması satıyorlar. Onun ziyaretine geldik. Ee, biraz sohbet edeceğiz inşallah. Ondan sonra da işimize, kendi işimize gideceğiz. Evet, bu yakışıklı kimmiş? Yakışıklı sen kimsin?
Kadir Aktan.
Efendim?
Kadir Aktan.
Kadir mi?
Evet.
Burada ne işin var Kadir? Ne iş yapıyorsun?
Çalışıyoruz. Biz de pazar, pazar.
Çalışıyor musun? Ne, ne satıyorsunuz şimdi Kadir Bey?
Kavurma satıyoruz.
Otur şuraya. Yanıma otur ha. Otur. Nasıl yapıyorsunuz kavurmayı?
Kavurma güzel yapıyoruz.
Güzel yapıyorsunuz. Ne katıyorsun içine? Kuzu ciğeri mi bu, dana ciğeri mi?
Kuzu ciğeri.
Kuzu ciğeri. Dur abi bir dakika. Şimdi bir soru soralım. Evet, müşterilerimize, bizim takipçilerimize dedik ki sabah sabah ciğer kavurması yer misiniz dedik. Bir soru sorduk. Ciğer kavurmasının, aslında bizim ustamız burada. Ciğer kavurmasının faydaları sabah nedir?
Sabah.
Evet.
Sabah kavurmanın faydaları insanı canlandırır, güçlendirir.
Yani
Yani faydalıdır ya.
ya şöyle söyleyeyim. E, her gün et e, şey et demişim. Her gün kahvaltıda peynir, bal, kaymak şu bunu yemektense bence daha mantıklı değil mi sizce?
Tabii tabii. Şimdi Nizip'in yöresine göre mesela sabah nohuttur, kavurmadır, ciğerdir. Yani dışarıdaki insanlar mesela çoğu bilmez ki kavurma nedir. Ama Antep yöresindeki çoğu insan bunu bilir yani. Kavurma sabah yenilen bir ürün olduğunu. Mesela sabah daha lezzetli olduğunu bilen. Bunu zaten Nizip'in geneli yüzde doksan dokuzu bilir. Ama dışarıdan gelen bir insan bunu bilemez. Bunda yani bu Nizip Antep yöresine ait bir şeydir yani.
Şimdi şöyle bir şey sorayım size. Dışarıdan dışarıdan yani Antep dışından gelecek e, Antep dışından Antep'e gelecekler veya Nizip'e. Özellikle de bu Zeugma'ya gelen e, turist arkadaşlarımıza, Antep'i ziyarete gelenlere kavurmayı tercih eder misiniz? Yani en azından bir tadına bakmasını.
Tabii tabii tabii. Kavurmayı tavsiye ederim. Sabah nohut yemeği tavsiye ederim. Ciğer yemeği tavsiye ederim. Yani denesinler. Denemekte fayda var. Yani her şey tereyağı, bal değildir. Yani domates, biber, salatalık değildir. Yani denemekte fayda var.
Evet. Aleykümselam Dilara Hanım. Ee, şimdi çoğu diyor ki E, midemiz alışık değil diyorlar.
Yani
Kavurmaya olsun, nohudu olsun. Şimdi birkaç kere de nohudu çektik ama şimdi de sıra kavurmada. Kavurma artı e, mercimek çorbası, çorbası mı? Mercimek çorbasını herkes genel yiyebilir. Ama kavurma çok e, ağır olmaz mı sabah?
yok ya aşırı derece zaten baharat gir- girildiği zaman aşırı olur. Ama Nizip yöresindekiler mesela çoğunlukla bundan dolayı baharatı azalttılar. Baharatı azalttıkları için de mesela ağır gelmez. Yani demedim ki yani içini baharatla doldurup da yemeyin. Daha az. Her şeyin azı makbuldür yani.
Şimdi adı, e, az önce e, başka bir platformda yayındaydık. Şimdi de e, YouTube'da yayındayız da. Adresinizi dışarıdan gelecek, örnek söylüyorum, Zeugma'yı ziyaret edip de Zeugma'dan sonra bura, e, bu buraya gelecek insanlar için bize bir adresinizi tarif eder misiniz?
Ya e, zaten şimdi zaten Zeugma'ya girecek e, gelen dostlarım önce hoş geldin diyoruz yani. Şimdi yerimiz Sebze Ali Göbeği'ndedir. Sebze Ali Göbeği'ni kime sorsan zaten Nizip'te gösterirler. Sebze Ali Göbeği'nde Hacıoğlu Döner Kebap Salonu'ndayız.
Evet.
Hani açık adres olarak da Milli Egemenlik Ma- Şıhlar Mahallesi, Milli Egemenlik Caddesi No yirmi yedi'deyiz yani.
Evet. Kebap çeşitlerinizi de sayarsanız, yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Ee,
Ee, insanlar, şimdi ben Zeugma'da çalıştığım için söylüyorum. İnsanları oraya getiriyorlar. Ondan sonra da e, İnizbe değil de Birecik tarafına götürüyorlar. E, kebap çeşitlerini yemesi için.
şimdi
Sizin tavsiyenizi alabilir miyiz?
şimdi e, Zeugma zaten Nizip'e ait olan bir yer. Abi işte yani bunu yanlış yapıyorlar. Nizip'in mesela tanıtılması için en güzeli yani gezdirilmesi lazım. Yani bilen insanların Nizip'i gezdirilmesi lazım. Yani gezdirilip iyi yerlerde yemek yedirilmesi lazım. Ondan sonra yani kıyma var mesela bizde, kuşbaşı var, ciğer var, yürek var, böbrek var, döner var. Tabii sabahın erken saatleri olduğu için onlar şu an hazır değil. Bir yarım saat, bir saat sonra onlar da hazır olur. Saat dokuz on gibi başlıyoruz servise. Buçuk sekize kadar devam ediyor. Patlıcan kebabımız isteyen müşterilere yapıyor özel olarak.
Aleyküm selam. Esas patron geldi. <laughs> Şimdi e, Murat Bey, e, şöyle söyleyeyim size.
Orijinal patlıcan.
Mesela burada tavuk e, tavuğun fiyatı ne kadardı size?
yetmiş lira.
Tavuk yetmiş.
Ekmek arası yetmiş lira.
Ekmek arası yetmiş lira. Tabi porsiyon biraz farklı oluyor.
Ya porsiyon
O sıkıntı değil. Dışarıdan gelen müşterilerimize onu biz e, uygun fiyata ben e, Gazi Pazarlama'da gördüm. E, derseniz size onu uygun fiyata sayar. Sıkıntı yok. Peki ciğer dürümü, e, ondan sonra e, ka, şey kuşbaşı falan ne kadar? Onlar da bir sayarsanız.
onların ekmek arası yüz lira.
Yani o kadar yani yüksek fiyatlar değil yani.
Peki porsiyon, şimdi e, bir porsiyon ne kadar şu anda yani bir e, kuşbaşı veya karışık dediği zaman bir müşteri geldi bana bir karışık dediğinde, yani bir turist geldi diyelim.
Şimdi şu şekil, evet.
Hadi boş verin, e, Nizipler baş tacı. Onlar zaten günlük geliyor.
Ya şimdi bir porsiyona biz normalde iki şiş atıyoruz. Yani bir ekmek arası bir şiş attığımız için porsiyona iki şiş atıyoruz. Ve bu ikiye katlanıyor. Yani yüz lira verdiğimiz ürün iki yüz lira oluyor. Yani çünkü yüzde e, bir şiş yerine iki şiş atıyoruz.
Evet.
Bunun yanında tabii ayran falan veriyoruz. Yani ayranlar on lira. Yani zaten güncel fiyatlar hepsi duvarda asılı fiyat listesi.
Evet. Ama şunu söyleyeceğiz. Biz sizden şu sözü alacağız. Burada bizi Gazi Pazarlama'da görüp de YouTube kanalında sizi seyrettim. Ben buraya özellikle yemeğe geleyim dediğinde e, mutlaka iki yüz lira değil de biraz daha düşüğe vereceğine, yani burada biz sözünü alıyoruz Murat Bey'den.
Sıkıntı yok.
Evet.
Gelen başımdan gözüm üstüne.
Evet, ama özellikle de dışarıdan gelen e, insanlar için, turistler için diyorlar ya, turist geldiği zaman e, turiste iki katına sayar. Ama bizde tam tersi.
Ya şimdi
Bizde turiste indirim var diyorsunuz.
Şimdi yani şunu şunu söylüyorum. Yani Allah kimseyi yani üçkağıtçı insanlarla karşılaştırmasın. Bizim için müşteri aynıdır. Bir çocuk da gelse aynıdır. Yani bir büyük de gelse aynıdır. Biz elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz, sunmaya çalışıyoruz. Yani bizde fiyatlar günceldir. Yani bu, bu kişi gelmiş ayrıdır, dışarıdan biri gelmiş ayrıdır diye bir şeyimiz yok yani. Zaten duvarda fiyat listelerimiz var. Kendileri de hesaplayabilir. Çoğu müşterimiz zaten onu yapıyor. Adam iki dürüm yiyor, ayran içiyor, su içiyor diye şuradan yüz yetmiş beş al diyor lafın gelişi.
Evet.
Yani kendi hesaplarını kendiler yapabilecek listeler askıda duvarda.
Ee, şöyle söyleyelim. Şöyle söyleyelim. E, dışarıdan yani e, Birecik'e veyahut da sağa sola Antep'e gidip de aynı kalitedeki aynı kalitedeki e, şeyleri e, kebapları fazla fazla fiyata yiyeceğinize kaliteyi burada daha ucuza yiyebilirler mi?
Tabii tabii. Öncelikle zaten bizim el, elimizden kaliteyi uyguna satmak. Yani burası bir köylü semtidir. Yani hani dört dört yani otuz beş gibi değil de şöyle düşün. Çevre köylerin uğrak olduğu yerler. Elimizden geldiği kadar fiyatlarımızı en alt seviyede tutmaya çalışıyoruz. Ha, zarar etmiyoruz. Çok aşırı derecede kâr da etmiyoruz.
Evet, şu anda e, sabah saat altı gibi satışa, kavurmadan başlıyoruz satışa.
Kavurma hazır. Evet.
Daha sonradan dönerimiz e, saat dokuzdan sonra dönerim,
Kebabımız dokuzdan sonra onlar aktif oluyor. dokuz buçuk gibi onlar aktif oluyor.
döner, kebap, ondan sonra çeşitlerimiz de şeye giriyor.
Aynen.
Ama siz bir gün önceden Biz erken geleceğiz dediğinizde de saat yine altıda yedide ciğer kavurması şu bu da e, kebap çeşitlerinde ha, e, dönere belki söz veremeyiz ama kebap e,
Hazırlayabiliriz, sıkıntı yok. Aynen. Yok döner, <laughs> döner çünkü neden diyeceksin, dönerin sabah en az bir, bir buçuk saat e, takılması lazım, pişmesi lazım. Yani o biraz daha zahmetli. Yani hani şipşak yapılacak bir şey değil.
Aleykümselam. Tamam, teşekkür ederiz Murat Bey. Tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ee,
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun. Görüşmek üzere sayın takipçilerimiz. Ee, inşallah Murat Bey'le e, söyleşimiz e, normalde şimdi değil de bundan sonraki sabah yine sabah devam edeceğiz. Ama e, diğer günlerde öğlen e, tam böyle kebapların olduğu saatlerde geleceğiz. E, inşallah zamanla da burayı tanıtıp sizleri mutlaka buraya getirip paramız yok derseniz de ücretsiz yiyeceksiniz.
Daha aynen.
O da Murat Bey'den değil, o adamların sermayesi bizden yiyeceksiniz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi günler.
Sağ olun. Güle güle efendim.